Sen neler yapmışsın öyle? Zülfikar anlattı her şeyi. Elinde kılıç, siper olmuşsun herkese.
Mecburdum. Bu sarayda güçlü olmayana, dik durmayana yer yok. Bir şekilde kurtuluyorlar senden.
Osman'ımı da yalnız bırakmamışsın. Dönmüşsün onun için.
Zülfikar Ağa sağ olsun. O olmasaydı ne yapardık bilmiyorum.
O da senin için aynı şeyi söyledi. Kardeşim Dilruba yüzünden yakalanmışsınız dediler.
Dilruba Sultanımız daha küçük. Onu hiçbir şeyle itham edemem. Lakin belli ki validesi Halime Sultan'ın tesirinde.
Halime Sultan sence söylediği gibi masum mu? Zorla mı girdiler dairesine? Zorla mı aldılar şehzadeyi?
Bilemiyorum. O gece onu hiç görmedim. Lakin yarası ağır olduğuna göre belli ki biri onu gözden çıkarmış. Ahmet hayatımın en uzun gecesiydi. Yazık. Olan Mahfiruze Sultan oldu. Ve Şehzademiz Osman'a.
Aileme bu zulmü, bu hakareti reva gören herkes layığını buldu. Bulacak.
Şehzademiz Osman için üzülme. Ahmet sana yemin ederim. Onu kendi evladımdan ayırmayacağım.
Biliyorum.
Sultanım, geçmişler olsun. Yaşadıklarınızı işittim. Ciğerim dağlandı vallahi.
Onca badireyi atlatan sen misin Hacı Ağa? Neden dertleniyorsun?
Sultanım, ben nereden bileyim fırtınanın kopacağını? Handan Sultanımız ısrar etti de gittim. Gitmez olaydım.
Tamam Hacı Ağa, tamam, latife ediyorum.
Ben de siz öyle söyleyince hay Allah.
Ne oldu Firdevs?
Şehzademiz Osman. Ağlamaktan helak oldu. Haremdeki süt annelerden emmedi. Anasını arıyor belli ki. Başka birini bulmaya gidiyorum.
Hatun, sütün mü ekşi, ne oluyor? Soğan mı yedin sen?
Hiç boşuna bakma Cennet Kalfa. Bütün gün helva yedim. Sütüm bal gibi.
Hatun sallama öyle. Şehzademizi sersem edeceksin yavaş yavaş. Şşt. Sultanım, hiçbir şey yemedi.
Ver bana.
Şehzadem. Hı.
Sultanım. Heyecan dur. Zor sakinleştirdim zaten. Mehmet'im. Hazinem, ciğerparem. Bak kardeşin Osman geldi. Heyecan. Bundan sonra Osman da bizimle kalacak. Herkese söyle alakanızı esirgemeyin. Mehmet'ime nasıl bakıyorsanız ona da öyle bakacaksınız.
Valide Handan Sultanımız ne der bu işe? Nihayetinde şehzadelerimize alakalı kararları ona sormadan...
Ben konuşurum Cennet.